Samsun'da bir marketten 6 adet 5 kiloluk pirinç paketini çaldığı iddiasıyla gözaltına alınan şahıs hakkındaki suçlamaları kabul etmeyerek yemek için üzüm çaldığını ileri sürdü. Ancak güvenlik kamerasında pirinç çalarken kameraya yakalandı. Güvenlik kamerasında pirinçleri çalıp götürdüğü tespit edilen şahıs bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren Cem Y, mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.